Yanlış mı giymişim?
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu minik bücüklerinden takla şovu yapacağız. Önce kendilerini tanısınlar. Şöyle ee,
Zeynep Hüma Demiral.
bir daha söyle, anlamadık.
Zeynep Hüma Demiral.
Evet.
Elif Sümeyye Demir. Irmak Atlan. Asmi Melek Önlü.
Emine Açıkgöz.
Kızlar bak, kameraya almadan ee, söylüyorsunuz.
Zehra Orhan.
Ayşe Ortaç. Ravzan Açıkgöz. Ortaç.
Senin ismin ne?
Ecrin Demirkan. Sudenur Demirkan.
Buğlem Nisa Alagöz.
Siz niye memleketlerinizi söylemediniz? Evet. Şimdi başlayalım. Sizdeyiz, tamam mı? Tamam mı kızlar? Şöyle ben geri çıkayım.
Şöyle. Sen bana takmamışsın. Ay gel bebeğim. Hocam. Hocam. Benim telefonum hangisi hocam? Telefonum. Tabii o.
Kızlarımız sırayla tek tek takla atıyor.
Dur şunu çıkarayım önüne bak. Çünkü çok güzel. Var. Meysa dikkat et. Niye? Çünkü onun ucu sivri. Bizim evde de ondan var. Ama annemin karnından bebek çıkacak.
Ayşe iyiydi, güzel.
Alo, ben de. Tanju Hoca arıyor. Babam arıyor. Alo baba. Tamam. Bu da benim. Aa, ben de benim babama. Sonra da benim babam var. Alo, babacığım bir şey soracağım. Bana yemek gönderir misin? Tamam, bekliyorum. Ama hediye yok. Buzdolabında. Tamam, bekliyorum. Babacığım, götürüp geleyim. Hocam, ben de kedi hatırlıyorum. Bana lütfen bir şey al. Ama Meysa'nın değil olmayacak. Alo.
Yeni başlayanlar da var. Uzun zamandır gelenler de var. Bu yeni. Hadi Ayşe. Aynı zamanda bizim Çetin Ortaç'ın kardeşi oluyor. Bunları izleyip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Tek tek. Kızlar hadi söyleyin bakayım. İzleyip takip edin diye bağırın bakayım. Emine en çok sen izliyorsun zaten.
Videoları izlemeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Bu yüzü unutmayın. Hadi bakayım söyle bakayım.
Videoları izlemeye, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoları izlemeye, abone olmayı unutmayın.
Hadi hoşça kalın bakayım. Evet, bir de e, salonumuzun olmazsa olmazlarından iki kişi göstereceğim. Merhaba de bakayım.
Merhaba.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
İyiyiz. Eftirit oynuyoruz Sarıya.
Bundan sonra bundan sonra YouTube'da bunu izleyin, tamam mı?
Bu da telefonumuz.
Hadi el sallayın bakayım kızlar. El sallayın.